Okula gideceğim ve çok mutluyum. İlk defa birinci sınıfa gideceğim. Okula nereden gidiyor diye biliyorum. Galiba şuradan şöyle gideceğim. Şura bak. Şuradan böyle yaylayıp gideceğim. Ama neyse yani göreceğiz. Şöyle bir boka dönüştüm. Bilmiyorum güzel mi diye. Bence gayet güzel. Dur bekleyin, annem bir şey söyleyecek. Okulun en güzel şeyi ise şu. İnanmayacaksınız ama öğretmenim, sınıf öğretmenim babamın arkadaşı. Bir de şöyle annemi de tanıyor. Ve annemin de yani öğretmenim oldu. Bir dakika, yanlış söylemiyorum. Olmamış, yanlış söylemişim. Ne yapayım, ben biliyorum. Benim hatam değil ki bu. Hı. Annem beklemek çok zor. Okulu merak ediyorum. Geçti misin? <sighs> Neyse. Ben okula gelince telefonumu alırım. Yani böyle bir video çekeriz şuradan. Ben başa başa başa. Hop. <laughs> Şöyle şöyle. Şimdi çok üzücü bir hikayeye beraber. Ben okula başlayacağım için şık şık video atamayacağım. Şık şık. Şık şık. Şık şık. Neyse. Bu arada daha deminki ben değildim. Evet. Ya. Anne hadi gelsenize. Tamam. Tamam. Sanki var, sen bilmiyorsun. Geçici var, şöyle şöyle şöyle.
Pişmiş yok. Ah, anca üst kattan geliyor çatı katında. Orada sizlerim ayıp orada. Annem beni bekliyor. <laughs> Bu yine yaşıyorum. Okul. Niye ben bu kadar okul istiyorum? Ben bir şey ya şimdi. Çünkü ilk defa okulda olacağım. Ve <laughs> iyi bir şey okul olmak. En iyisi istediğim bir şey yok vermem.
Bekledin mi?
Bekledim tabii. Nerede çıkıyordum?
Çantanı düşürmemeye çalış da suluğun şey olmasın, tamam mı?
Bana ne veriyor o zaman?
Vermiyorum.
Okulda düşürmemeye çalış, dikkat et diyor.
Söylüyorum. Okulda bırakacağım ya seni çantanla birlikte.
Hı.
Düşürmemeye çalış.
Aa, o düşer ya. Başka bir şey koyalım.
Cemre, o zaman suluğu bırakırız babanı
Abla acelem varmış gibi koşuyor. Bir şey mi oldu?
Geç kaldım.
Yeterli değil mi?
Doğru. <laughs>
Babanı seslen kızım.
Ha.
Geç kaldım ama. Niye geç kaldın diyor.
Aa bu.
Biraz erken okul mesela çocuğun yanında durup öyle gitseydiniz Balıkesir'e.
E tamam, daha 11'de ya. 11'de 1, 11'den 1'e kadar aşkım. Biz dururuz çocuğun yanında, ne olacak?
Yine dururuz ne olacak? Hemen bırakıp çıkıyoruz.
Cemre bakayım önüne.
Anne ne var önünde ya?
Allah Allah.
Ne oldu ya?
Burası mı böyle miydi bunun?
Bunu hiç gündüz giymiş miydi Cemre?
Abi böyle ya kırmızı.
Hiç giymedim, hep gece giydim.
Evet, hep gece geliyor.
O...
Işıktan olabilir mi bu işin?
Olabilir.
Anne bak, elimi koy.
Bir şey şekli var orada. Atatürk falan.
Bir şey, evet bir şey var herhalde.
Atatürk kafası var herhalde.
Aa, anne olabilir aslında. Bir şey diyeceğim ya, okul bok gibi bir şey olmuyor.
Değil değil.
Ay bir de saçma sapan evlere benziyor. Ay hakkımdaki şeylere bak.
Gene senin şey vardır ya.
Ay.
Geçen hani
Ya, şimdi konuşacak.
kreşe giderken çocuklar var mıydı? Gene o çocuklar vardı.
Niye? Ay çocuk olması gerekmiyor ki iki tane.
Nereden biliyorum? Belki 7'ye gidiyorum.
Hep illa bazıları illa buraya gidiyordu da benim gideceğim ya. Bilmiyorum. Şimdi işte ben onu sormayacağım. Biz denk geriye gitmiyoruz değil mi?
Biz geç mi kaldık acaba şimdi?
Ya ben hayır o şey önemli şey ama ben
İlk gün ya bugün bir şey olmaz herhalde.
Biz nereye gidiyoruz?
Sen beklemek zorunda değilsin aşkım da. Biz biraz bekleriz.
Okul değil sanki eve gidiyormuşuz gibi hissediyorum.
işte her gün böyle yapacağız kızım. Buradan karşına abi.
Evet Cemre, her gün böyle gideceğiz. Kaç dakikada gideceğiz bakalım. Bakayım da saate. Ona göre çıkarız evden.
5 dakika vurursunuz ya.
Ama 10 geçe çıktık. Ha, biz kesin 5 dakikada varız Cemre.
Hani abarttın, bayağı abarttın.
5 dakika var mı?
Güvenli.
Ah atlamak istedim, ben atlamak istedim.
Cemre.
Tamam.
Sırası mı şimdi?
Ya şurası.
%6'dan gene eline birer kart.
Hı?
%6'dan yine değil. Herkesin eline birer kart.
Ben okula gitmiyorum mu?
Okula gidiyor.
Okul gibi değil.
Olmasın giydirmem.
Orada okul.
Okul oğlum.
Yok yok.
Evet.
Çocuklara ben baktım ya yeni.
Orada okul. Aha okul abi ne okul?
Diyor da aşağıda.
Ay. He şu sandım ben.
Anlaşmış gibi ayakkabı alacak kendine.
7 sandık.
Hı.
Göt.
7 saatte gidiyoruz.
<laughs> Keşke geçen seninkiler ilk önce benimkiler de yıkasaydık.
Benim şey, baksana sarı şey içine çıkmıyor.
Sarı şey.
Kolay oldu baksana beyaz yerde.
E kendin dedin ya aşkım.
Ay çıkmamış mı?
E makineye atıyor öyle, ben ona çay damladığını döküldüğünü bile bilmiyordum. Bir şey kaldık sonrasında.
Aralardan gidiyorlar. Ey.
Ben sana kahvede beyaz giyme demiştim ama neyse. Biz geç mi kaldık ya?
Geç kalmadık ya. Aa bu ne? Çok tatlı. Türkiye'de yani. Yani öyle tüylü değil. Çok böyle tüylü böyle şeyli.
Bahçeyi.
Adını tam bilmiyorum.
Çenen açık gene.
Ya bak buraya kadar geldiniz mi?
<laughs>
Buradan sonra döndünüz mü tam okulun mısınız?
Ben bir kapatayım en iyisi. 7 saattir
Tadilatta ya.
Çıktı buralar.
Tadilatta ya.
gidiyoruz ve hala okula varamadık. Vardık da yani. Oha futbol sahası var. Bu benim aşkım olacak galiba.
Bir de bayağı büyük işler ya.
Ne güzel futbol sahası var.
Bilmiyorum böyle yani.
Onun böyle şey var. Tek okula gelen kişi biziz.
Ha iyi. İnsanlar bekliyor herhalde, çocuklarını verip bekliyorlar bunlar.
Şey yapmışlar ya şurada tadilat var burası.
Bunlar öğretmen ki. Şunlar.
Öğretmen ki ha.
Çenen.
Cemre öğretmenler var.
Aha okul. Hadi bay bay.